Teorilerle olmaz, yaşanmış pratik örnekler lazım diyorsanız, acaba başkası olsaydı ne yapardı diye aklınıza geliyorsa, ayna ayna söyle bana benden daha zekisi var mı diye kibirleniyorsanız, radyonuz Burç F M'in başına geçin. Zira Türkiye ve dünya radyolarında alanındaki tek program olan Yüksek I Q, radyonuz Burç F M'de. Ebu Zekeriya'nın kişi cennetten aklı ölçüsünde zevk alır dediği aktarılır. Evet, akıl gerçekten de kişinin en önemli meziyetidir. Zira akılsız biri bazen insan olduğunu bile unutabilir. Akıllı kişi ise eksilerini ve artılarını, yeteneklerini ve acziyetini bilir ve ona göre hareket eder. Türkiye'nin ve günün en iyi, en seviyeli ritmi radyonuz Burç F M'de alanındaki ilk ve tek program olan Yüksek I Q'ya hoş geldiniz. Yeryüzünde yaşanmış en ilginç ve hayranlık uyandıran kararları, en hayret verici olayları, bakış açılarını ve en hızlı hazır cevapları Yüksek I Q'da dinleyebileceksiniz. Zeka katsayısını ispatlayan örnekler listesindeki en üst ve en alt sıralarda bulunan olayları dinlemek üzere radyoların başındaki Hazirun'a sevgilerimizi sunuyoruz. Beklediğiniz program Yüksek I Q başladı.
Bugünkü Yüksek I Q'da devlet büyüklerini zekalarıyla alt eden sıradan insanlardan unutkan imamların akıllı cemaatlerine, olimpiyatlardaki şaşkın hakemlerden sıra dışı ve maceraperest hırsızların hikayelerine kadar sayısız hikaye bulacaksınız. Arkanıza yaslanın ve Burç F M'de Yüksek I Q'nun tadını çıkarın.
İlk olarak eskilere gideceğiz ve iki kişi arasında geçen ama bu kişilerin kim olduğu bilinmeyen bir pazarlığı dinleyeceğiz. Adamın biri kiralamak istediği hizmetçiye ne kadar ücret istersin diye sorar. Karın tokluğuna çalışırım cevabını alınca da beni bağışla seni kiralayamayacağım der. Bunun üzerine hizmetçi pazartesi ve perşembeleri de oruç tutarım der. Devlet büyüklerini zekalarıyla alt eden sıradan insanların hikayeleri de en güzel yüksek I Q anekdotlarındandırlar. Bunlardan birini Abdülmelik bin Ümeyye anlatıyor. Yakaladığı bir hariciyi elinden kaçıran Ziyad adamın amcasını çağırtarak eğer yeğenini getirmezsen onun yerine senin kafanı vurdururum dedi. Adam da müminlerin emirinden yazı getirsen beni bırakır mısın diye sordu. Evet bırakırım cevabını alınca sana aziz ve rahim olandan yazı getireceğim. Hazreti İbrahim ve Hazreti Musa'yı da şahit tutacağım. Allahu Teala buyuruyor ki diyerek Necm suresinin yoksa Musa'nın ve ahdine vefa gösteren İbrahim'in sahifelerinde yazılı olanlar kendisine haber verilmedi mi? Gerçekten hiçbir günahkar başkasının günah yükünü yüklenemez mealindeki otuz altı ila otuz sekizinci ayetlerini okudu. Bunun üzerine Ziyad, onu bırakın, güçlü bir delil getirdi diyerek Çoğunlukla din ve diyanetle yıldızı barışık olmayanların hocaları ve dindarları küçük düşürmek amacıyla uydurduğu ve gerçekle yakından uzaktan ilgisi olmayan imam cemaat hikayelerinin yanı sıra toplumun her kesiminde yaşanabilecek mizahi yönü bulunan olaylar imam ve cemaat arasında zaman zaman yaşanmıştır elbette. Bunlardan birini Malik bin Enes şöyle anlatır. Uyanık biri bir imamın arkasında namaz kılıyordu. Bir ara imam takıldı ve sürekli euzü çekmeye başladı. Anlamı recmedilmiş şeytandan Rahman ve Rahim olan Allah'a sığınırım olan besmeleyi bir süre tekrarlayınca adam arkadan şeytanın günahı ne, sen okumasını bilmiyorsun diye seslendi. Sportif alandaki yüksek zeka kendini çoğunlukla azim, kararlılık ve başarıya olan inanç şeklinde gösterse de böyle olmayanları da vardır. Hele ki tersten yüksek addedilen zekalar için bu daha bir gerçektir. İşte bu tip bir olay bin dokuz yüz otuz iki yılında Los Angeles'ta yapılan olimpiyat oyunlarında yaşandı. Fransız atlet Noel'in disk atmada kırdığı olimpiyat rekoru sayılmadı. Çünkü atışı izlemesi gereken bütün hakemler sırıkla yüksek atlama yarışmasını izlemek için arkaya dönmüşlerdi. Hiç hırsızlarla ilgili tersten veya düzden yüksek zeka örneklerinden birini işitmiş miydiniz? Merak etmeyin, size bunlardan çokça anlatacağız. Bir tanesini ise hemen şimdi duyacaksınız. Olayı anlatan Sehl el-Hallati, anlattığı ise şu. İki hırsız bir eşek çalar ve içlerinden biri satmak için çarşıya götürür. Çarşıda hırsızın karşısına elinde bir tabak balıkla biri çıkarak "Bu eşeği bana satar mısın?" diye sorar. Hırsız evet deyince de "Şu tabağı tut da eşeği bir deneyeyim" der. Ve eşeğe bindiği gibi bir sokağa dalarak gözden kaybolur. Adamın nereye gittiğini öğrenemeyen hırsız elinde bir tabak balıkla baka kalır. Döndüğünde arkadaşı eşeği ne yaptın deyince aldığımız fiyata sattım, üste de bir tabak balık aldım der.
Yüksek I Q'da az sonra biri gerçek, diğeri fıkra, iki temelle tanışacak, zeki bir hırsız ne yapar öğreneceksiniz. Burç F M'de Yüksek I Q'da kalın.
Temel fıkraları Karadeniz insanını anlatır. Bu doğrudur. Ancak fıkraların insanı güldüren final cümlelerinde Temel'in söylediği şeyin veya yaptığı hareketin gerçek sebebinin ne olduğu üzerinde galiba hala bir konsensüs sağlanabilmiş değildir. Bu fıkrayı duyduğunuzda ne demek istediğimiz eminiz ki daha net anlaşılacak.
NASA Mars'a adam gönderecekmiş. Sadece bir kişi gidebilecek, giden de geri dönemeyecekmiş. İlk aday olan mühendise bu iş için ne kadar isteyeceğini sormuşlar. Bir milyon dolar demiş ve eklemiş. Kızılhaç'a bağışlayacağım. İkinci aday olan doktora da aynı soruyu sormuşlar. Doktor iki milyon dolar demiş. Bir milyonlu aileme, bir milyonlu da tıbbi araştırmalara bağışlayacağım. Üçüncü aday olan Temel aynı soruya üç milyon dolar diye cevap verince yetkililer diğerleri bu kadar az isterken kendisinin neden üç milyon istediğini sormuşlar. Temel yetkililere doğru eğilmiş ve kısık bir sesle cevaplamış. Bir milyonunu ben alırım, bir milyonunu size veririm, mühendisi de Mars'a göndeririz. Tarihiyle barışık olmayan sayılı milletlerdendir Türkler. Gerçi bu yargı zikredilirken Türk milletinin bizatihi kendisi kastedilmez. Daha çok milleti temsil etme statüsünde olan ve milletiyle barışık olmayan oligarşik bir yapıdan bahsedilmek istenir. Bu yapının oluşmasında ise Tanzimat'tan günümüze dek süregelen kimlik bunalımındaki aydın kesiminin etkisi büyüktür. Bu zümre zaman zaman salt bir ideolojik bağnazlıkla tarihe saldırır, her halleriyle küçümseme yoluna girerler. Durum böyle olunca ve karşılarına hasım olarak aldıkları medeniyet de Osmanlı medeniyeti olunca faka basmaları tabii olarak işten bile değildir. Kendilerinin kazıp yine kendilerinin düştüğü en büyük çukurlardan birisi de Baron de Thou çukurudur. Baron de Thou, ıslahat çalışmaları sürecinde Devlet-i Âliye Osmanlı'nın Avrupa'dan memlekete getirdiği sayısız ilim adamlarından biridir. Müderrishanenin başına geçirilir. Bundan sonrasını yediği kaba pisleyen Baron de Thou'nun anılarından ve kendi ağzından nakledelim isterseniz. Müderrishanedeki müderrislerin bilgisini ölçmek için kendilerine bazı sorular sormak istedim. İlk olarak dedim ki, üçgenin iç açıları toplamı kaçtır? Cevap olarak bana ne deseler beğenirsiniz. Üçgenine göre değişir. <laughs> Bu cevaptan sonra başka bir şey sorma gereğini hissetmedim. Bu anekdot yıllarca anlatılıp Devlet-i Osmaniye'nin ve mühendisleriyle birlikte bilim erbabının içinde bulunduğu sözüm ona cahillik ve acizlikten dem vuruldu duruldu. Halbuki müderrislerin barona verdikleri cevap en doğru cevaptı. Çünkü müderrisler baronun düşündüğünden bir adım ötesini düşünmüş ve matematiğin sadece baronun bildiği matematikten ibaret olmadığını ve iki kere ikinin değişik matematik sistemlerine göre her zaman dört etmeyeceği örneğinde olduğu gibi yine değişik matematik sistemlerinde üçgenin iç açıları toplamının da her zaman yüz seksen olmayacağını düşünüp baronun bunu kastetmiş olması gerektiğini zannetmişlerdi. Zavallı müderrisler günümüzde yaşıyor olsalar bu haksızlığı ceddinden utananların yüzüne kendileri vuracak ve muhtemelen seviyelerini onların anlayacağı dereceye indirgeyerek o seviyeye uygun bir tarzda kendilerine bu da size kapak olsun diyebileceklerdi. Onların duygularına, affınıza sığınarak şimdilik biz tercüman olmuş olalım.
Memleket meseleleri sadece kendilerini memleketin sahibi sözde aydınlar arasında vuku bulup tartışılmıyor tabii. Seçmen ve seçilenler arasında da yaşanıyor. Ancak bu yaşananlar memleketin meselesinden çok memlekette yaşanan şahsi ve ilginç meseleler oluyor genelde. Karadenizli bir vatandaşımız meclise, ilinin milletvekiline gider. Kendisini tahmin edeceğiniz üzere hallolmasını istediği bir işi için rahatsız etmektedir. Milletvekili ile meclisteki odasında görüşürler ve vekil ona "Tamam, ilgilenmeye çalışalım bakalım, sen telefonu bizim sekretere bırak, ben daha sonra sana dönerim" der ve seçmenini yollar. Bir müddet sonra odasını terk ederken sekreterine "Az önce çıkan vatandaş sana telefonunu bıraktı mı?" diye sorunca sekreteri masanın üstünde durmakta olan cep telefonunu göstererek "Evet" der. Hem suçlu olup hem de kurnazlık yapmak bir yüksek I Q örneği midir tartışılabilir ama olayın faili açısından düşük bir I Q örneği olmadığı da kesindir. Bunlardan birini Ebu'l-Kasım et-Tenuhi babasından nakletmektedir. Beni Ukayl kabilesinden bir at hırsızı şöyle anlatmıştı. Bir gün akşamleyin köyün birinden at çalmak için bir eve girmiştim. Baktım ki karı koca karanlıkta yemek yiyorlar. Ben de yanlarına oturup onlarla beraber yemeye başladım. Bir ara adamın eli elime değdi. Elimi yabancı bulunca tuttu. Derhal diğer elimle karısının elini yakaladım. Kadın ne oluyor deyince adam elimi bıraktı. Yemeğe devam etti. Biraz sonra bu kez kadının eli elime değdi ve yabancı bulduğu elimi tutmasıyla derhal diğer elimi uzatıp kocasının elini tuttum. Kocası ne oldu deyince kadın kocasının eli sanarak elimi bıraktı. Yemek bitip de uyuduklarında ise kalkıp atlarını çaldı. Bugünkü Yüksek I Q'da son hikayemiz Muhteşem Osmanlı'nın muhteşem sultanlarından biriyle Abdülhamit Han'la alakalı. Bir teze göre masonların istediklerini yapmayıp onlara ağızlarının payını verdiği ve oyunlarını bozduğu için kendisi hakkında Kızıl Sultan yakıştırması ortaya çıkarılmış ve yıllar boyu vatan millet düşmanı olarak gösterilmiştir. Halbuki o zamanki adıyla Teşkilat-ı Mahsusa olan kurduğu istihbarat teşkilatı sayesinde imparatorluğun çöküşünü en az otuz yıl erteleyebilmeyi başaran ve müthiş bir diplomasi ustası olan Sultan Abdülhamit, tüm Türk tarihindeki en başarılı devlet adamlarından biridir. Batılı emperyalist güçlerin Ermenileri piyon olarak kullanıp kışkırtarak Anadolu'da karışıklıklar çıkardığı günlerde İngiliz Büyükelçisi'nin kendisine gelip küstahça "Daha ne kadar Ermeni öldüreceksiniz?" diye sorma cüreti göstermesi üzerine Ulu Hakan keskin bakışlarını elçinin üzerine dikerek filan gün filan saatte Karadeniz'in filan noktasına yaklaşıp karaya Ermenileri Türklere karşı silahlandırmak için şu kadar sandık malzeme çıkaran ve komitacılara teslim eden İngiliz gemisinde Türk başına kaç silah bulunuyorsa tam o kadar Ermeni öldüreceğiz cevabını vermesi ve bu cevap karşısında İngiliz elçisinin dehşete kapılarak şaşırması, Sultan Abdülhamid'in kurduğu muazzam istihbarat gücünü ve yüksek I Q'sunu bir kere daha ispatlamaktadır. Burç F M'de Yüksek I Q'da bugünlük maalesef bu kadar. Biliyoruz ki yüksek bir I Q'nun tadına doyum olmaz. Ama tekrar görüşeceğiz. Unutmayın, cogito ergo sum. Düşünüyorsanız varsınız. Ve düşündüğünüz kadar varsınız.